Değerli takipçiler, gün boyu arabanın altında, sağında, solunda ve bütün çevresinde dolanırken en son altındaki işleri de bitirdik. Aracın bu gibi işlerini takip eden takipçilerimizden gelen mesajlar, o güzel yorumlar için ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi en son yapmış olduğum rampadaki, aracın rampalarının kanalındaki boşluk meselesini de çözdüm. Tabii her yaptığımız ve çözdüğümüz meseleye bir tik atıyoruz. O iş bitti, öbürüne geç. İşimizi aşkla yapıyoruz. Efendim, deniyoruz. Buraya yapmış olduğumuz bu kilit sistemlerini böyle tek bir tanesini açıp sonra diğerini açmıyoruz. Bunun otomatik yağ ile olduğu için ikisini aynı anda kaldırıp çekiyorsun, açılıyor. Kapatırken de ikisini aynı anda yapıp ittirip bırakıyoruz. Dolayısıyla kapanıyor. Eskiden şu görmüş olduğunuz rampalar böyle biraz daha geride duruyordu. Tabii arada olan oluşan boşluktan dolayı da araba hareket edince bu ileri geri, ileri geri gidip geri tak tuk tak tuk ses yapıyor, vuruyor ve e, sorun çıkarıyordu. Şimdi bunun kanalının kafa tarafına koymuş olduğumuz profilden ötürü şimdi bunu git deyince buraya kadar gidiyor. Ve kapağı da kapatınca, yani her ikisi de demek istiyorum. Kapağı da kapatınca şu anda onlar içeride hapsoldu. Güvenli bir şekilde. Çünkü sağlam kilitleri de var. Kafasındaki kaynattığımız profili de var. Dolayısıyla şimdi o iş de tamam. İnşallah sıradaki işlerimizle beraber devam edeceğiz. Yani çamurlukları, bisikletlikleri, yani bu arabanın çehresini değiştireceğiz. Kalın sağlıcakla.